Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın diyorum. Çünkü neden? Burada şu an saat çok erken. Sabah daha olmadı bile. Saat 4'e geliyor. 3.30-4 arasında bir yerlerde. Erkenden kalktım. Hazırlanıyorum şimdi. Sahile doğru ineceğiz hep beraber. Vietnam'ın Nha Trang şehrindeyim şu an. Neden sahile ineceğiz? Neden bu saatte kalktım? Sahilde zaten gittiğimizde göstermiş olacağım size de. Görüşmek üzere. Şimdi çıktım ben yola. 4 çeyrek falan herhalde. Saat zaten sahil hemen şurada. Otelin hemen önünde yani, arasında 100 metre yoktur ya herhalde, 50 metre falandır. Şöyle şuradan ilerleyelim. Şu an Vietnam Nha Trang'dayım. Sabah saatleri burada 4 falan. Şimdi size ne göstereceğim bakın. Morning. Şimdi ufaktan böyle sahile doğru da geçeceğim. Zaten hemen sahilin yanındayız yani. Yürüyüş alanındayım. Kumluk alanda da spor yapanlar var. Bu yüzden sabahın bu saatinde gelmek istedim buraya. Çünkü burada güne 4 gibi 5 gibi başlayıp spor yaparak güne başlıyorlar ve neredeyse tüm halk bu şekilde diyebilirim yani. Bana da bir garip garip bakıyorlar çekim yapınca, şimdi bu deli ne yapıyor diye. Vallahi YouTube sen nelere kadirsin yani. Bana Bodrum'da diyecekler sabah 4'te kalk sahile git de spor yap diye. Mümkünatı yok, yapmam yani. Normalde bile üşeniyorum spor yapmaya <laughs> çünkü. Şimdi geldik burada. Biraz bu şekilde bir vakit geçirmek istedim. Hani hem insanları izlemek istedim hem belki kendim de bir köşede biraz esneme hareketleri falan yaparım. Şöyle şimdi tekrar kamerayı çevireyim. Geldim sahile doğru da. Böyle.
Denize girenler falan da var ya. Çok güzel bir ortam şu an. Sanki günün normal bir böyle saatiymiş gibi. Oysa ki çok erken bir saat. Denize de giriyorlar. Ama yüzme işini yapıyorum Bodrum'da sabahları erken. Bu yaz, yani geçtiğimiz yaz çok yaptım onu. Sabah 6 gibi, 6:30 gibi kalkıp çok plaja falan gittiğim oldu, denize gittiğim oldu. Burada da mesela bir ekip. Böyle sahil şeridi boyu küçük küçük bu şekilde ekipler. Bu abim de böyle geri geri yürüyor. Bayağı da yürüdü. Şuradan beri geri geri yürüyor. Değişik bir tarz. Tamamen en arkaya kadar gidecek herhalde. Böyle ara ara tek yapanlar da çok fazla var tabii. Şimdi aşağıya şuraya ineceğim. Burada da kalabalık bir ekip denize doğru ilerliyor. Denize giriyorlar. Burada yine biri yoga yapıyor. Ay keşke bikinimi getirseydim. Ben de girerdim onlarla. Şimdi spor değil ama yüzmek çok daha cazip tabii ki de benim için. Az da değil ya. Şu an orada neredeyse 50 kişi var. İleride de kameradan ne kadar yansıyor bilemiyorum. İleride de böyle ufak ufak ekipler var gene. Meditasyon yapan, yoga yapan. Biraz yaklaşayım oraya. Su da sıcakmış ya. Hani gerçekten girsen girilir. Ben sabahları yakın diye genelde Bodrum'da Ortakent'e falan gidiyorum. Sabah o saatte suyu buz oluyor yani. Deli üşüyorsunuz. Onu da son bir senedir falan yapıyorum ya. Çok fazla sık yaptığım bir şey değildi. Son bir senedir yapıyorum ama.
Sabahın 4'ünde şuranın şu kadar kalabalık olması bana şok geçirttirdi. Bunlar da suda spor yapıyor. Burada herkes ayağını kuma gömmüş. Şöyle bir geriye doğru döneyim. Gerçekten herkes ayağını kuma gömmüş ya. Ne kadar güzel kültürel bir alışkanlık. İşte yani o alışkanlık yapında yoksa ya da hani kültüründe yoksa sonradan olmuyor ya, yüklenmiyor. Burası her sabah bu şekilde bu arada. Her sabah böyle. Hem sizinle plajı gezmiş olduk. Bu plaj çok uzun ama ya. Böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Hani bayağı uzun bir plaj. Sonuna kadar gitmem tabii de. Yürüyebildiğim kadar yürüyeceğim. Burada da yüzenler var. Şu ileride kalabalık bir ekip var. Onu merak ettim. Bir oraya doğru geçeceğim. Şurada kameradan anlaşılıyor mu? Yansıyabiliyor mu o görüntü bilmiyorum ama yuvarlak yuvarlak gözüküyor zaten. Hepsi insan yani, duba falan değil. Bildiğiniz denizde şu an çok kişi var ya. Terlikleri de attım, hemen çıkardım.
Şurada ne kadar çok insan var ya. Yani sanırsın saat gece 4 değil de gündüz 4. Çok keyif aldım ya bu yaptığım yürüyüşten şu an.
Gì mấy ông tàu? Ai sao rồi? Ở nhà con ấm hả? Dạ.
Şimdi sahillerin sonuna doğru hep böyle çeşmeler de koymuşlar. El ayak yıkanabilecek.
Ben dayanamadım. Girdim biraz suya da. Dedim üstümdeki ıslanır en fazla ne olur ya diye. O yüzden biraz böyle belime kadar falan ıslandım. Şimdi ufaktan geri tarafa doğru yürüyorum. Ama dönmeyeceğim yani. Burada gün doğumunu da izlemek istiyorum. Hafif böyle gökyüzünün rengi değişmeye başladı zaten. Sabah böyle bir gün doğumumuzu yapalım. Alalım enerjimizi. Doğsun bir güneşimiz. Sonra geri dönebiliriz.
Hai cô mới vô con ra ai chửi. Tôi nói mày giàu, nó thấy mày giàu chứ.
Bu üçlü biraz değişik bir şeyler yapıyor. Garip takılıyorlar. Yanlarında da kamera var. Kamera açmışlar. Burada da gene devam ediyor. Ya şu an var ya, keşke hani burada olabilseniz, gördüğüm şeyleri, şu manzarayı görebilseniz. O kadar tatlı, o kadar heyecanlı bir ortam ki. Biraz da yakınlaştırayım hatta. İçime enerji doldu resmen. Evet, saat daha anca 5 oldu. İşte 5 çeyrek.
Belki 6'ya 7'ye kadar falan beklerim demiştim de yani doğdu yani <laughs> gün aydınlandı. Etrafta da gördüğünüz üzere hafif bir aydınlanma oldu. Uykum geldi. O yüzden geri gidiyorum. En azından bir 2-3 saat uyur dinlenirim. Sonra tekrar güne başlayacağız yani. Şimdi çok acıktım. Yani ne bileyim uyandıktan 1 saat 2 saat sonra genelde bir şeyi yemeye alışık olduğum için sanırım bir açlık hissi oluştu. Bu saatte burada açık bir şeyler bulabilirsem ilk bir yemek yiyeceğim, bir şeyler yiyeceğim. Millet spor yapıyor, ben yemek yiyip yatıp uyumanın derdindeyim ya. Şu tarafı göstereyim. Buradaki çeşmelerde de yıkanıyor herkes. Ya çeşme olayı iyi hani tamam da bir duş koysalarmış bari, o da olsa iyi olurmuş. En azından <laughs> insanlar duşunu alır giderlerdi. Ben nereden geldiğimi, hangi sokaktan girdiğimi de bulamıyorum şimdi. Döneceğim ufaktan da. Yiyecek bir şey bulursam videoyu oradan devam ettiririm. Genç de var, yaşlı da var yani.
Bu ekip açılacak sanırım bayağı. Yanlarında malzemeyle, suyla falan gidiyorlar. Evet, geldi güneşimiz.
5, 6, 7, với một tay lên tay phải, tay trái. 5, 6, 7, 5, 2, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, hai tay để cao, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, hạ xuống tay.
Şimdi tabii güneş de geldiği için, artık doğduğu için sahilin ne derece kalabalık olduğu ve denizin içinde ne kadar çok kişi olduğu daha net kameraya yansıtıyordur diye düşünüyorum.
Có giây phút bình yên sao tôi quên, có giây phút bình yên sao tôi quên, sao tôi quên, sao tôi quên, có giây phút bình yên sao tôi quên, sao tôi quên bài ca tôi đã hát với cả cuộc đời.
<laughs>
Ở hãng người ta nó có bản có tụi là nó thu mua. Ví dụ như mình tới mình bán cái xe.
Bu sanırım Budizmle alakalı bir meditasyon. Her yerde bir ekip var. Şimdi geri dönelim artık. Ben ufaktan sahilden ayrıldım artık. Otelim zaten hemen şurada yani. Levhasını ben şu an buradan görüyorum bile. O derece yakın. Uykum geldi. Çok uykum var. Açım aslında ama açlığı da bıraktım. Çok uykum geldi. Gidip birkaç saat uyuyacağım. Sonra tekrar kalkıp yeni videolarla, yeni içeriklerle tekrar güne devam edeceğiz. Biraz dinlenelim. Yeterli. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu durdurup beğenmeyi, bir yorum yazmayı, abone değilseniz de kanala abone olmayı atlamazsanız sevinirim. Beni mutlu edersiniz. Görüyorsunuz sabah bu saatine kalktım. Sizin için buraya geldim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şanslıyım vallahi, videoyu sürekli kapatacağım diyorum ama bir türlü kapatamıyorum. Böyle küçücük bir stand tezgah buldum. Teyzem yumurta kırıyor. Bir de ekmek veriyor. Bir de çay olsa çok iyi olurdu da ne yapayım. Öyle yumurta, salatalık, bir de üçgen peynir buldum. <laughs> Üçgen peynirli ekmeğimle yiyeceğim. Çok temiz, hijyenik değil ama açım. Yani şu an zaten hijyeni bayağı bir bıraktık her açıdan, her koşulda. Yiyelim. Teyze resmen içimi okudu herhalde. Bana sıcak çay getirdi ya. Tabii yani Türk çayı değil, Vietnam çayı ama olsun. <laughs> Peynir yemeyeli o kadar uzun süre oluyor ki. Yani peyniri aşırı derecede özlemişim. Anlatamam. Gerçekten yani şu an çok mutlu oldum peyniri yiyebildiğim için. Buraya da herhalde o da benim gibi farklı bir amaçla çıktı. Böyle yürüyenleri falan çekmek için. Şimdi bir abi de beni kameraya alıyor, kameraya çekiyor. Aynı kameradan varmış elinde, tuttu. Onu gösteriyor, beni çekiyor. <laughs> Gitti şimdi. Birlikte oturduk burada, yumurta yedik yani. <laughs> Güne çok enerjik başladım. Videoyu hiç kapatasım gelmiyor. Akşama kadar böyle konuşup sohbet edebilirim. Bu sefer gerçekten kapatıyorum. Görüşürüz.